Evet, ne değişir, nasıl olur? Böyle kesin karar veremeyecek de olsak bir iki izlenim elde edebileceğimiz maçını oynayacak Trabzonspor. Siz neler bekliyorsunuz merak ediyorum. İkinci Abdullah Avcı döneminden şöyle kadroyu da düşününce. Tabii ki devre arasına kadar ve devre arasından sonra diye bir şeyler değişebilir. Transfer yapılabilir.
Aynen.
Orası apayrı ama Onur Özkan seninle başlayayım.
İlk geldiği döneme benzer bir ortam var bence Trabzonspor'da şu an. Tabelaya baktığımız zaman puan tablosunda sıkıntılı bir Trabzonspor. Kadro olarak sıkıntı ve Abdullah Hoca geldi. Bence bu sezon hocadan beklenti şu olmalı. Ben bu saatten sonra Trabzonspor'un şampiyonluk yarışının içinde olmasını beklemiyorum şahsen. Nedir burada beklenti, nasıl oluşmalı? Hoca yeni sezonun inşasını başlatmalı bu sezondan itibaren, 8. haftadan itibaren. Yani yeni sezona doğru bir oyun inşa etmeli. Kadro planlamasının yavaş yavaş inşası yapılmalı ki yeni sezonda çok daha güçlü ve iddialı bir Trabzonspor olabilsin ki ilk geldiğinde bunu yapmıştı hoca. İlk sezonunda önce bir yeni sezonun planlamasını yapmıştı hoca, bir oyun inşa etmişti. Sonra o oyundan bir şampiyon takım çıkmıştı.
Evet.
Ve şunu ben düşünüyorum. Hocanın geçtiğimiz sezon ayrılığına yol açan o kötü kadro planlamasına baktığımız zaman şu an elindeki kadro daha iyi bir kadro bence. Trabzonspor'un kadrosunda evet belli başlı savunma problemleri var özellikle ama kaliteli bir kadro olduğunu düşünüyorum ben. Açıkçası henüz oynamayan bir Pepe var daha Trabzonspor'da.
Evet.
Onuachu, Mendy, Bakasetas, Trezeguet, Abdülkadir Ömür, Bardi, bunlar önemli yetenekler Trabzonspor adına ve ben hocanın bu kadrodan iyi bir oyun çıkarabileceğini tahmin ediyorum. Yani şu söyleniyor, kadroyu hoca kurmadı ama şu özelliği biliyoruz Abdullah Hoca'nın, kadrodan bir oyun çıkarabiliyor. Her kadrodan ayrı bir oyun çıkarabiliyor.
Evet.
Yani hocanın bir kafasında bir şablon yok. Yani gittiği takıma da bunu dayatmıyor kesinlikle. Kadroya bakıyor, oyunculara bakıyor. Buradan nasıl bir oyun çıkar diyor ve bu oyunu çıkartıyor hoca. Elindeki malzemeye göre bir yemek yapıyor. Bence önemli bir meziyet. Trabzonspor'un şu an ihtiyacı olan bir şey. Ben Abdullah Hoca'nın kısa süre içinde güçlü bir oyun ortaya çıkarmasını bekliyorum.
Kartal Yiğit.
Şimdi tabii şampiyon olduğu seneki geniş bir kadro yok Trabzonspor'da. Doğal olarak kendi kurmadığı da bir kadro var. Ama tecrübeli bir teknik adamın el değme ihtimali yüksek. Şimdi kısa sürede yapacakları sınırlı bence. Yani Abdullah Avcı'nın. Ne yapabilir? Takımın o kaybolan özgüvenini yerine getirebilir. Yani tıpkı Montella'nın milli takıma yaptığı gibi. İşte başka örnekler de bulabiliriz ama bu dönemde milli aranın akabinde Oynayacağı önemli bir maçta bence Alanyaspor her sene özellikle gücünden güç kaybetse de büyük takımlara karşı farklı kimlikle mücadele edebilen bir takım.
Evet.
O yüzden kolay bir maç olmayacak bir kere. Onu söyleyeyim, Abdullah Avcı'nın ilk maçı. Ama deneyim ve şehri, takımı tanıması açısından yine getirilebilecek en iyi hocayı getirdi Trabzonspor. Onu bir kere söyleyebiliriz. Ama keşke gitmeseydi, yani ayrılmasaydı hoca. Yani demek ki bazı şeyler oluşmuş ki kafasında bitirmişti. Bu şekilde oldu. Yeni bir başlangıç yapmak isteyecektir. Ama tabii ki bu sezon itibariyle yani şampiyonluk yarışında ben de olacağını söyleyemem. Yeni sezonun temellerini atması için büyük ihtimalle Abdullah Avcı'yı getirdiler. Yani o temelleri atarsa önümüzdeki sezon takviyeli ama yerinde takviye yapılırsa Trabzonspor söz sahibi olur yarışta. Çünkü bunu gerçekleştirdi Abdullah Hoca. Yıllar sonra bir şampiyonluk hediye etti şehre.
Evet. Zaten onun referansı da aslında Abdullah Avcı'nın
Aynen.
Tabii yani
bu elde ettiği kupalar Trabzonspor'da.
o yüzden Trabzonspor yönetiminin hamlesi doğru bir hamle. Ama şu saatten sonra da Abdullah Avcı işte daha önce bizi şampiyon yaptı. Hemen bir şeyler gerçekleşsin, böyle bir sihirli değnek falan yok.
Yok, mümkün değil.
Bunu yapma ihtimali yok. Yalnız Abdullah Hoca'nın değil, bence hiçbir teknik adamın şu an itibariyle Trabzonspor adına konuşuyorum, yapma ihtimali çok zayıf. Ha, ne olabilir? O morali kazanarak bir kazanma serisi yapabilir. O seriyle de bozulan moraller, camianın, taraftarın, futbolcuların bozulan moralleri yerine gelebilir. Onun dışında çok böyle teknikti, taktikti fazla verebileceği ben bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Abdullah Hoca'nın 3 kupası var Trabzonspor'a kazandırdı. Bence çok da önemli bir şey kazandırdı.
Evet.
Eski bir kimliği kazandırdı Trabzonspor. Nedir bu kimlik? Rakiplerin maç öncesi çekindiği, korktuğu, Trabzon'a gittiği zaman ayaklarının titrediği bir takımın kimliğini yarattı Abdullah Hoca. Bence beklenti bu olmalı. Kupadan önemlisi hocanın bu kimliği yeniden Trabzonspor'a geri kazandıracağını ben düşünüyorum.
Evet.
Ha, şu var ortada, yani bir hedef hiç yok demeyelim. Bir Türkiye Kupası hedefi olacaktır yani Abdullah Hoca'nın.
Tabii yani sonuçta elemeli maçlar.
Tabii büyük ihtimalle o hedefe oynayacaktır. Yani böyle bir hocayla, tecrübeli bir hocayla. Ama tabii camianın da taraftarın da bu ikinci dönemde sahip çıkması lazım diye düşünüyorum ben.
Peki Alanya maçında 11'de nasıl değişikliklere gider sizce diye sormuş Süleyman Özçelik. Çok elinde farklı alternatifleri olan bir kadrosu yok aslında.
Evet, çok fazla bir değişim. Bir şunu bekliyorum ben. Hoca önce mesela bir savunmaya tedavi el atacaktır.
El atacak tabii.
Onun içinde ne yapabilir? Bence Mendy ve Berat ikilisini savunma önünde kullanıp, çünkü Stoper konusunda hocanın eli çok rahat değil. Yani kimi oynatırsa oynatsın orada sanki merkezde bir problem olacak. Hoca ne yapacaktır? Ortalarını biraz sertleştirecektir. Bunun için de ben Berat ve Mendy ikilisini bir süre en azından savunma, takım savunması oturana kadar 11'de bekliyorum. Mesela şimdi bir haber düştü. Bakasetas sakatlanmış milli takımda.
Evet.
Abdullah Hoca'nın çok iyi faydalandığı bir oyuncuydu.
Evet.
Mesela
Ki o gittikten sonra da biraz düşmüştü.
düştü. Bjelica döneminde mesela yanlış bölgede oynuyordu.
Evet.
Yani 8 numara pozisyonda oynuyordu. Bakasetas'ın olabildiğince kaleye yakın olması gerekiyor. Abdullah Hoca'nın bence fayda sağlayacağı bir oyuncu. Benim ilk planda beklentim hocanın stoper bölgesini ve orta alanın merkezini biraz güçlendirip az gol yiyen bir Trabzonspor oluşturması. Çünkü ilk geldiğinde hatırlayalım 1-0, 1-0, 1-0 kazanarak giden bir Trabzonspor o özgüvenle ardından oyun da gelişmişti.
Evet.
Hoca önce bir özgüven takıma kazandırıp skorları almaya çalışacaktır.
Ki hocadan önce çok da kötü olmayan, hep üst sıralara oynayan bir Trabzonspor olmasına rağmen gol atsa bile çok gol yiyordu Trabzonspor.
Aynen. Evet.
Bazen öne geçtiği maçları galip tamamlayamıyordu.
Evet.
Bu Abdullah Avcı'nın gelişiyle değişmişti.
Yani bence hoca ilk başta bunu yapmaya çalışacaktır.
Bence.
Elindeki malzemeyle bu kolay mı? Kolay değil. Özellikle stoper malzemesiyle ama hocanın da bu konuda belli meziyetleri olduğunu biliyoruz. Savunma konusunda uzman bir isim olduğunu biliyoruz. Bence takıma mutlaka bir ivme kazandıracaktır savunma konusunda.
Şöyle bir yorum gelmiş Yakup Bey'den. Diyor ki Trabzonspor şampiyon olurken Abdullah Avcı'nın Trabzonspor oynattığı oyun çok keyif veren bir oyun değildi ama bir şekilde 3 puan alınıyordu. Trabzonspor'un hedeflerine gidebilmesi için güçlü bir oyuna ihtiyacı var demiş. Katılıyor musunuz buna?
Ama Abdullah Hoca yalnız Trabzonspor'da değil, çalıştırdığı her takımda yani öyle çok çok keyif veren bir futbol oynatmadı. Sistem hocasıdır Abdullah Avcı. Yani o sistemi Başakşehir'de de oturtmuştu. Daha sonra Beşiktaş'a geldi. Beşiktaş'ta oturtmaya çalıştı ama olmadı. Büyük takım kolay değil. Yani bir başarısızlıkta hemen teknik adamın sözleşmesi feshediliyor. Yollar ayrılıyor. Yani o yüzden bunu oturtamadı. Belki oturtsaydı çok farklı bir şeyler konuşuyor olabilirdik. Belki Beşiktaş da şampiyon yapacaktı. Şimdi Trabzonspor'un da evet şampiyon olduğu sene çok çok böyle inanılmaz keyif veren maçlar oldu. Yani şimdi şey yapmayalım yani.
Ya bireysel çok keyif veren oyuncu vardı. Onu
Evet tabii.
Aynen.
söylememiz lazım. Yani Nwakaeme, Hamşik, Cornelius,
Oyuncular iyiydi. Kadro kötü değildi. Tabii.
Ekuban.
Bakasetas.
Kadro iyiydi yani.
Evet.
Kadro iyi olunca bireysel anlamda dediğin gibi keyif veren isimler ön plana çıkıyordu ama genele baktığımız zaman çok da böyle insanı tatmin eden bir oyun yoktu. Ama şu var. Yani şimdi diyeceksiniz ki oyun iyi olmuş, takım maç kazanamamış. Oyun kötü olmuş, maç kazanmış. Ya o mu bu mu derseniz maç kazansın derim yani.
Tabii Trabzonspor'un şu an ona ihtiyacı var.
Yani ona
Bir de
Evet.
ihtiyacı var.
her keyifli oyun güçlü oyun değildir bir kere.
Kimse beklemeyecek yani. Tabii.
Mesela geçen sezon Fenerbahçe'nin Jesus'la oynadığı oyun keyifli bir oyundu uzun bir süre ama güçlü bir oyun değildi bence.
Değildi.
Doğru.
Ve sonuçlara da yansıdı.
Koptu.
Şu an ihtiyaç ne?
Trabzonspor için bence güçlü bir oyun. Abdullah Hoca bence önce bunu başaracaktır. Güçlü oyunu. Ardından bu biraz oyunculara bağlı. Yani o keyifli oyunu oynayacak oyuncu sayısına bağlı biraz. Bence önce güçlü oyun, sonra keyifli oyun gelecektir diye tahmin ediyorum.